Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı, karizmatik oyuncularından Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, yepyeni eğlenceli karelerinden kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.